Spor rutinini adet döngüne göre mi düzenlemelisin? Bilim kesin konuşmuyor ancak konuya yönelik bazı ipuçları veriyor. Kesin olarak bildiğimiz bir şey var. Hormonların seviyesi adet döngüsü boyunca değişir ve bu bizi kesinlikle etkiler. Kanamanın başladığı adetin ilk günlerinde performansın düşebilir. Pek çok kişi bu günlerde güç kaybı ve tepki süresinde yavaşlama yaşar. Sen de böyle hissediyorsan bu dönem düşük tempolu egzersizler ya da fazladan dinlenme günleri için idealdir. Döngünün ikinci döneminde, yani yumurtlamadan hemen önce ve sonrasında östrojen seviyesi zirveye ulaşır. Bu da antrenmanlar için oldukça uygun bir dönemdir. Araştırmalar bugünlerde fiziksel olarak daha iyi performans sergilediğimizi, daha rekabetçi ve dürtüsel olduğumuzu gösteriyor. Bu dönemi yüksek yoğunluklu ya da dayanıklılık gerektiren antrenmanlar için değerlendirebilirsin. Adetten önce olan son döngüde östrojen seviyesi yeniden düşer. Bazı kişiler bu dönemde adet öncesi gerginlik sendromu yaşar. Bu dönemde dayanıklılık antrenmanlarını azaltıp yoga veya pilates gibi rahatlatıcı egzersizler tercih etmek iyi gelebilir. En önemlisi de vücudunu dinlemen. Her beden farklı. Sana iyi gelen neyse en doğru antrenman da odur.